Ladies and gentlemen, welcome Nintendo's own Shigeru Miyamoto.
Herkese selamlar dostlar. Bugünkü konumuz Gamecube. Evet, Gamecube çıkalı tam yirmi sene olmuş. Vallahi yirmi sene önce bu konsolu ilk duyduğum zaman biraz heyecanlanmıştım. Ama o zamanlar PlayStation iki ile daha haşır neşirdim. Bir de Game Boy Advance'da oyunlar oynuyordum. Ama Nintendo'yu da tabii ki de yakından takip ediyordum. Ama tabii o dönemler öğrenci olduğum için çok fazla böyle korsan oyun oynayabileceğim bir konsol arayışındaydım. O da PlayStation iki idi zaten. PlayStation ikiye o zamanlar korsan C D'ler, D V D'ler vardı. Tabii çok fazla param olmadığı için de GameCube'deki oyunları da orijinal alacağım için de şöyle uzaktan bakıyordum. Ne güzel konsol falan diye. Hatta o dönemler Ankara'da üniversite okurken Megavizyon diye bir e, dükkan vardı. Marco Vizyon muydu? Adını hatırlamıyorum. Oraya bir tane Gamecube koymuşlardı ve orada da Mario Soccer vardı. Orada Gamecube denediğim zaman Mario Soccer'ı bayağı sevmiştim. Ama hem konsol çok pahalıydı hem de oyunları çok pahalıydı. O yüzden böyle bir uzaktan baktım konsola. Ee, şimdi konsolu iki bin yedide aldım. Yani normalde Wii iki bin altıda çıkınca bu konsolda yavaş yavaş ölmeye başlamıştı. iki bin yedide alma hikayemden size bahsedeceğim. Bir de sevdiğim oyunlardan bahsedeceğim. GameCube'ün diğer konsollardan ayıran en büyük özelliği görüntüsü bence. Şöyle taşınabiliyor, çok tatlı bir konsol. dört tane portu var. Aynı zamanda da mini disklerle çalışıyor konsol. Gamepad'i de biraz farklı. Gamepad de biraz farklı. Güzel bir konsol aslında, şahsına münhasır bir konsol. Bende iki tane var. Şöyle. Biri PAL, biri de N T S C. O yüzden iki tane var. Zamanında bunların adetini elli liraya falan almıştım. Bunu da söyleyeyim. Yani bu şekilde almıştım sadece kasa olarak. Wii çıktığı zaman işte Gamecube oyunlarını da çalıştırıyordu. Hem de böyle işte hareket sensörlü oyun oynanabiliyordu ama benim kafam GameCube'de kalmıştı. O zamanlarda işte Twilight Princess çıkmıştı GameCube'e sanırsam. Öyle bir şey hatırlıyorum. Dedim ki ben bu Zelda Twilight Princess'i bu GameCube'de bir oynayayım dedim. Ve iki bin yedi yılında da askere gidecektim. Şimdi şöyle bir şey oldu. Ben askerden önce bir ay böyle bir izin alacaktım. İş yerimden ayrılacaktım. Bir ay sonra askere gidecektim. Ve bir ay içerisinde oynayacak konsol arıyordum. Dedim ki Gamecube alayım. Arkadaşım hatta bana şey dedi, abi Wii var ya sen ne yapacaksın Gamecube dedi, ama ben GameCube'ü böyle Gamepad'le oyun oynamak istiyordum. Gamecube almak istiyorum dedim. İlan açmıştım forumlara. Dedim işte askere gideceğim hatta yazdım. Bir ay e, kullanacak bir Gamecube arıyorum ucuza. Birisi bana ulaştı. Çipli bir Gamecube sahibi oldum onun sayesinde. Baya baya böyle Gamecube oyunlarını oynadım. Ama o zamanlar şöyle bir şey dikkatimi çekti.
Ben bu konsolu sadece arkadaşlarımla oynuyordum o dönemler. Ee, evde böyle açmak, oynamak istemiyordum. Çünkü bu konsolun işte dört tane gamepad girişi olduğu için birçok oyunda co-op destekliyor. Mesela Super Mario Soccer vardı, Super Mario Tennis vardı ve Mario Kart Double Dash inanılmazdı arkadaşlar. Zaten en sevdiğim oyunlar arasında bunlar da var. Şimdi oyunlara geçince bahsedeceğim. Ben bu oyunları hep arkadaşlarımla oynuyordum. Konsolda böyle taşınabilir olduğu için atıyordum çantaya, gamepad'imi de koyuyordum. Ve bir de korsan çalıştırdığı için tek bir C D'ye üç dört tane oyun koyabiliyordum o zamanlar. Bunun kapağını çıkartarak büyük C D'lere oyunları yazarak oynayabiliyordum. O, o şekilde bir menüden böyle oyunları seçiyordum. Bir tane C D, iki gamepad ya da üç gamepad. O zaman üç gamepad'li bir versiyon almıştım. Gamecube'ü götürüyordum. Arkadaşlarımla Double Dash oynuyorduk. Mario Soccer ve Mario Tennis oynuyorduk. Sadece bu üç oyun oynuyorduk yani. En sevdiğim üç oyun zaten bunlar. E, kutulu olarak da Super Mario Soccer aldım. Diğerlerini bulamadım ne yazık ki. Yani aslında, e, Super Mario Kart Double Dash var ama, e, onu böyle çok uyguna bulamadım. <laughs> En sevdiğim oyunlardan bahsedecek olursak da ilk olarak tabii ki de Zelda Twilight Princess var. O dönemler çok oynamasam da aslında bu oyunu sonradan Gamecube'de oynadım ama aslında ben bu oyunu Wii U'da H D versiyonu bitirdim ama tabii GameCube'e çıkan Wind Waker oyunu var. Wind Waker'dan sonra karanlık bir Zelda açılan insanların bu oyun giderdi. Bayağı güzel bir Zelda oyunudur. En sevdiğim Zelda oyunları arasında da top ondadır diyeyim ya da top beştedir diyeyim. E, buna ek olarak da Wind Waker bu konsolun en baba oyunlarından bir tanesiydi ama birazcık böyle çizgi film grafikleri, çizimleriyle biraz eleştirilmişti. Zaten sonra Twilight Princess çıkınca insanlar coşmuşlardı. Twilight Princess, e, bunun yanında biraz daha karanlık ama bu oyunda bir bakmanız lazım. Açıkçası benim bitirmediğim, yarım bıraktığım Zelda oyunlarından bir tanesi. Yani çizim tarzı olsun veya işte bu korsan temalı, e, tarzlar olsun, bu tarz şeyler çok hoşuma gitmediği için oyunu yarım bıraktım ama, e, güzel bir oyun, yani kötü bir oyun değil. Hatta bunu Wii U H D versiyonu çok iyi. Hatta bilgisayarda da emülatörle H D yapıp oynayabilirsiniz de. Super Mario Strikers, Super Mario Soccer diyor dedim bütün video boyunca ama Mario Smash Football adı aslında. Strikers Wii'deki ismiydi. Bu çok güzel bir oyun abi. Yani bu efsane bir oyundur. dört kişi bile oynasanız, e, çok eğlenirsiniz. iki kişi de eğlenirsiniz. Bunu da dediğim gibi emülatör sayesinde internetten indirebilirsiniz. Bunu çok söylemek istemiyorum ama şu an GameCube üretimi durdurulmuş bir oyun, konsol. Bunu da zaten bulmanız zor. O yüzden emülatörle oynayabilirsiniz. Yani kesinlikle tavsiye ederim. Ben gerçekçi futbol oyunlarını, simülasyon futbol oyunlarını hiç sevmem. Bu tam böyle arcade tarzı, old school diyebileceğimiz bir futbol oyunu. Süper şutlar falan var. Faul yok. İstediğiniz adamı tekme tokat dalıp topu alabiliyorsunuz. Bayağı zevkli bir oyun. Şimdi GameCube'ün en baba oyunlarından bir tanesine geleceğiz.
Metroid Prime. Şimdi Metroid Prime, ben diyordum yani büyütecek ne var diyordum zamanında. Çünkü iki boyutlu Metroid oyunlarını çok seviyordum. Ya dedim bunu üç boyutlusu oynamaya ne gerek var? Abi oyunu bir oynadım. O lafları yuttum yuttum. Yani böyle bir F P S oyunu görmedim ben abi. Yani tabii F P S oyunu da denmeyebilir. Biraz böyle Metroidvania, F P S, Adventure hepsi karışık ama nihayetinde bir F P S oyunu. Bu oyunda kesinlikle kendinizi oyunun karakteri gibi hissediyorsunuz. O kaskın içerisinden bakmalar, işte o dar yerler, yalnızlık hissi hepsi var abi oyunda. Yani inanılmaz bir oyun, inanılmaz böyle geliştirebileceğiniz özellikler var, manyak boss dövüşleri var ve dünyaların böyle bağlantılı olması da harika. Yani bu oyunu kesinlikle tavsiye ederim ve kesinlikle GameCube'ün, belki de GameCube'ün bile değil, belki de gelmiş geçmiş en iyi F P S oyunlarından bir tanesidir bu. Kesinlikle deneyimlenmesi gereken bu oyun. Wii'de de çok güzel çalışıyor. Umarım Nintendo Switch'e de bir şekilde bu oyun, e, port olur, gelir diye umuyorum. Dördüncüsü gelecek ama bence bir, iki, üçü de bir böyle H D remake yapsalar güzel olabilir. Buna ek olarak da bende kutulu olmayan Mario Double Dash, Mario Kart oyunu inanılmazdır. İki kişilik oynamak çok zevkli. Bir araba iki kişi yönlendiriyorsunuz. Bu inanılmaz zevkli. Biz dört kişi oynuyorduk. Yani dört kişi, herkes tek değildi. iki iki böyle co-op co-op oynuyorduk. Yani o kadar zevkli ki anlatamam. Bir de Super Mario Tennis'i de çok sevmiştim. Yani çok yüksek puanlar alması da mükemmel bence. Buna ek olarak da Donkey Kong Jungle Beat çok güzel bir oyun abi. Hani bunu böyle bongolarla oynuyorsunuz. Kanalda videosu da var. Normalde Donkey Kong oyunlarını aşırı severim ama bu aşırı zevkli. Hani hem böyle oynamak bongoyla hem de oyunun zor yapısı baya baya keyif veriyor. Bunlara ek olarak da arkadaşlar şimdi baya oyun var Nintendo GameCube'de. Hatta zamanında Gamecube geç geldiği için piyasaya, yani PlayStation ikiden falan geç geldiği için satışlarını arttırmak için ve e, bir böyle çocuk konsolu imajını kırmak için Resident Evil oyunlarını bu konsola özel çıkartıyordu. O zamanlar Resident Evil dört çıktığı zaman yer yerinde oynamıştı. Ben yıllar sonra PlayStation ikide oynadım. O yüzden GameCube'de en sevdiğim oyunlar listesine ekleyemiyorum. Tabii ki de GameCube'de mükemmel olduğunu eminim ama ben oyunu nihayetinde PlayStation ikide oynadım. O da harika bir oyundur. Buna ek olarak Eternal Darkness, işte birçok oyun var abi. Star Fox oyunları var. Smash Bros var. Hatta bazı insanlar için, hatta Smash Bros'u en çok seven insanlar için en iyi Smash Bros. GameCube'deki Smash Bros denir. Melee'ydi galiba da. Tam bilemiyorum, Smash Bros hayranı değilim. Pokemon Colossus var. Bende var rafımda. Çok oynadığım bir oyun değil. Ama yani baya baya oyunlar var. Luigi's Mansion var mesela. Luigi's Mansion'ı da ben zamanında GameCube'de değil de daha sonra Wii'de oynamıştım. Gamecube e, emülatörünü kullanarak.
O oyun da inanılmaz mükemmel kesinlikle. Ben hani Luigi's Mansion üçü çok çok sevsem de bir de tabii bu serinin ilk oyunu zaten konsolun da çıkış oyunlarından bir tanesiydi. Buna ek olarak bu konsola bir adaptör takarak Game Boy oyunları oynayabiliyorsunuz. Game Boy Advance bağlayabiliyorsunuz. Hani birçok oyun var. Ama bunlar benim en sevdiğim, en çok oynadığım oyunlar. Hatta Animal Crossing oyunu da GameCube'de ilk olarak Avrupalı oyuncularla tanışmıştı bildiğim kadarıyla. Animal Crossing'i de ben sonradan üç D S'te oynadım. Hani bu konsolda Animal Cro-, Animal Crossing ve Pikmin mesela onları, onları oynayamamıştım zamanda. Yani dediğim gibi ben bu konsolu co-op olarak kullandım zamanda. Deli gibi arkadaşlarıma götürürdüm. İşte Mario Soccer oynardık, Mario Kart, Mario Tennis oynardık. Hep böyle co-op oyunlar oynardık. Ama single oyunlardan da tabii saydığım oyunlar Metroid, e, Zelda serisi, Donkey Kong efsane oyundur. Hani bu GameCube'e bir şans vermeniz gerekiyor. Hatta bence bu GameCube'in yirminci senesine özel bir mini versiyonu ya da oyunlarını böyle Switch'in online altyapısına entegre etseler çok güzel olabilirdi. Gerçekten GameCube her oyuncunun bakması gereken kütüphaneye sahip bir konsol. yirmi sene önce bu konsolu çok heyecanla beklemesem de daha sonrası sahip olunca ne kadar güzel bir konsol olduğunu görmüş oldum. Bu videoyu da sizle paylaştım arkadaşlar. Umarım Retro Cuma serisini, umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone değilseniz, buraya kadar izlediyseniz abone olup beğenirseniz videoyu çok memnun olurum. Ee, bu kadar arkadaşlar. Kendinize bakın. Yorumlara bekliyorum kendi anılarınızı. Bay bay.